İktidar bir diğer adım daha attı. otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye genelinde Türkiye'nin yüzde yetmişlik bölümünde belediyeleri kaybettiler biliyorsun. Şimdi bu belediyeleri kaybettikleri noktada akıllarına S G K borçlarını tahsil etmek geldi. doksan küsur milyar lira belediyelerin S G K'ya borcu var. Bunu tahsil edeceğiz. Peki yirmi seneden beri bu belediyeler AK Parti'deyken bu tahsil etme niye hiç aklınıza gelmiyor? Sizin AK Partili belediyelerinizin yaptığı borçlar bunlar. Sizin yaptığınız bu borçları yirmi sene tahsil etmediniz. Şimdi belediyeleri kaybedince bunları tahsil etmek aklınıza geldi. Bu son derece samimiyetsiz ve çifte standartçı bir uygulama. AK Partili belediyelerin yaptıkları borçları belediyeler el değiştirince tahsil edeceğim. Bu muhalefet partili belediyeleri çalıştırmamak, elini kolunu bağlamak, kilitlemek ve böylece hem muhalefet partilerini hem de o bölgelerde o partilere oy vermiş olan seçmeni, halkı cezalandırmak demek. Siz belediyenin elini kolunu bağlayıp hizmet yaptırmadığınız zaman bundan en zararlı çıkacak olan o bölgedeki halktır. Hizmetler aksayacak. yirmi sene bu borçlara göz yumanların şimdi bunları aklına getirmesi samimi ve iyi niyetli bir yaklaşım olarak değerlendirilemez. Bir de bu samimiyetsiz yaklaşıma bir kılıf buluyorlar. Diyorlar ki efendim biz bu S G K borçlarını tahsil edip emekli maaşlarını iyileştireceğiz. Duy da inanma. Madem emekli maaşlarını iyileştireceksiniz, bunun için paraya ihtiyacınız var ya. Kur korumalı mevduata bir nokta dört trilyon lira verdin. Buradan alacağınız doksan milyara mı kaldınız? Faize bir nokta yirmi beş trilyon lira veriyorsun. sekiz nokta otuz dört trilyon lira vergi topluyorsun. yüz altmış üç milyar lira imtiyazlılara ödeme yapıyorsunuz bu sene bütçede. İmtiyazlı holdinglerden bir nokta altmış beş trilyon lira vergi muafiyeti yapıyorsunuz. iki bin yirmi ikide iki bin yirmi üçte vergi ödememişler, şimdi iki bin yirmi dörtte de ödemeyecek. bir nokta altmış beş trilyon lira vergi muafiyeti. Alacaksanız madem emekli için bir para buralardan alın, buralardan kesin. Kaldı ki samimiyetsiz yaklaşımın diğer bir göstergesi, belediyelerin S G K'ya olan doksan küsür milyar liralık borcu S G K'ya olan toplam borcun yüzde onu bile değil. E kalan yüzde doksanlık borcu tahsil etmek için bir plan yapıyor musunuz? Hayır. Gelip bu yüzde onluk kısmı tahsil edeceğim, yüzde onun altındaki kısmı tahsil edeceğim. Neden? Çünkü belediyeleri başka partiye verdiniz. Hem oradaki halkı cezalandıracağım hem de bu partileri cezalandıracağım. Bak bunlar geldiler belediyelerde hiçbir hizmet yapamadılar diye, oturdular diye elleri kolları bağlı. Bunun propagandasını yapacağım. Yeniden Refah Partisi olarak iktidar gücüyle muhalefet belediyelerini çökertip hizmet yapamaz duruma getirme, belediyelere iş yaptırmama planını açık bir şekilde kınıyoruz ve kabul etmiyoruz.